Ne haber oğlum?
Karışık be abi.
Bir kardeşiniz daha varmış ha?
Öyleymiş.
Allah Allah. Kusura bakma kardeş. Bazen gülmek iyidir. İyi gelir yani. Ne yapacaksın ki? Geçmiş o kadar seni. Yapacak bir şey yok.
Ya bu mevzuda konuşmak bize düşer mi bilmiyorum ama şanssızlık işte. Azem Hoca için yani. Başka kelime de gelmiyor ki şimdi aklıma. Ee, dürüst olalım Cihan. Yani hepimiz sonuçta erkeğiz. Bu tür yanlış mevzulara açığız.
Tabii canım. Yani babanın başına gelen hepimizin başına gelebilir. Yani çocuk mevzusu için diyorum.
Başka bir kadından çocuk yapması zaten berbat bir şey. Bir de o çocuğun gelip annemin... Bilmiyorum. Kafam firar etti benim.
Haklısın. Ablan nasıl?
Neyse zamanla unutursun, toparlanırsın kardeş.
Biraz iş konuşalım mı? Hem kafan dağılır.
Konuşalım.
Ne diyorsun babanın bize sormadan gidip Reyaz'la anlaşma yapmasına?
Barış iyi bir şey değil mi?
Barış iyi bir şey. Ama şu an Reyaz için iyi bir şey. Sonuçta bizim canımız gitti, kanımız döküldü. Değil mi?
Dürüst olalım Nusret abi. Bizim gücümüz bu adama yetmez. Her türlü Reyaz kazanır.
Arkadaşlar bu konuda birçok başlılık var.
Bir liderimiz olmalı. O da belli bence.
Ya konuştuk bunları zaten. Bir itirazın yok değil mi?
Yok. Ama Necmi'nin olduğu yerde bir daha bir konuşalım derim bunu.
Konuşalım tabii ya. Konuşalım. Belki Aleyna'yı reis seçeriz. <laughs>
Tamam. Cihan, benim için de barış iyi bir şey. Ama bunun için bir can ve bir fabrika veriyoruz. Çok karlı bir anlaşma değil sanki. Ha?